Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu sabah geç kaldım çünkü geç kalktım. Çünkü geç yattım. Çünkü dün gece Fenerbahçe maçını izledim Malatyaspor'la. Ondan sonra da iki tane film izledim. Yalan yok. Çünkü ikisi de çok merak ettiğim filmlerdi. Birisi Don't Look Up, Yukarı Bakma. Olağanüstü bir kadro. Gerçekten olağanüstü bir kadro. Leonardo Di Caprio, Jennifer Lawrence, Meryll Streep, Cate Blanchet, Mark Rylance, o ünlü, neydi, köprü müydü o? Tom Hanks'le oynamıştı. O oradaki müthiş Rus casus. Gerçekten ama bütün samimiyetimle söylüyorum, olağanüstü mükemmel bir kadrosu vardı ve filmin konusu harikuladeydi. Film komedi değil ama öyle yerler var ki acı acı gülüyorsunuz. Canlarım be, dünyanın her yerinde, bütün ülkelerde halk aynı. Yani hemen hemen aynı. Tabii bizdeki gibi değil ama hemen hemen aynı. Çoğunluk cahil. Çok kolay dinle ve hamasi duygularla kandırılıyor. Siyasetçi aynı. Gazeteci aynı. Hatta büyük sermaye aynı. Büyük patronlar hepsi aynı. Herkes ufacık bencil hesaplarının peşinde. Karl Marx, ki ben Marksist değilim ama olsun, adamın çok doğruları var çünkü. Yıllar önce bunu görmüş ve bu bencil hesapçıların dünya insanlığına nasıl zarar vereceğini daha o zamanlardan farkındaymış, biliyormuş. Canlarım, berbat bir şey. Ben artık şuna kesinlikle inanıyorum. Yani zaten inanıyordum ama artık kesin inanıyorum. Bilhassa bu Türkiye'de yaşadıklarımızdan sonra tam inandım artık abi. Kötü ne diye sordukları zaman bana ya da kötü kim diye sorduklarında kötü cehalet diyorum. yirmi yedi sene, yirmi sekiz sene önce pardon, Bu Ülkeyi Cahiller Yönetiyor isimli kitabım yayınlandı. İlk kitabım. Bu Ülkeyi Cahiller Yönetiyor. O zaman da kitapta anlatmak istediğim cehaletin ve cahil insanın ne kadar kötü olduklarıydı. Evet, cehalet berbat bir şeydir. Cahil insan kesinlikle kötü insandır. Bana hiç kimse cahil insan için iyi insan demez. Cahil nedir? Efendim, cahil bilmeyendir. Ama asıl cahil bilmediğini bilmeyendir. Cahil insan vardır. Yani cahil demeyelim ona da, öğrenim görmemiş insan vardır. Ben onlara cahil demiyorum. Neden? Çünkü onlar bilmediğini bilen insanlardır. Onlar zaten dünyada yönetilmek için var olduklarının kabulündedirler. Derler ki ya biz buyuz kardeşim. Bizi birileri yönetecek. Ama bizi birileri yönetecek ama bizi yönetenler iyi insan olsunlar. Çalmasınlar, çırpmasınlar, yalan söylemesinler, bizi savaşlara sürüklemesinler. Böylelerini seçmek için mücadele ederler, savaşım verirler. O artık cahil insan değildir o. Çünkü bilmediğini bilen insana ben cahil demem. O insan öğrenim görmemiştir sadece ama kendi kendisini eğitmiştir. Aklını eğitmiştir. Davranışlarını eğitmiştir. Öğrenimli insanla eğitimli insan aynı şey değildir. Benim canım anneciğim ilkokul mezunu. Kaç sene? Bundan seksen sene öncesinin yaklaşık ilkokul mezunu. Ama benim anneciğim eğitimli. Benim anneciğim gibi milyonlarca öğrenim görmemiş ama eğitimli anne var Türkiye'de. Zaten şu anda hala ayakta isek, ayakta durabiliyorsak işte o annelerin yetiştirdikleri çocuklar sayesinde ayakta duruyoruz. O annelerin yetiştirdiği yargıçlar ve savcılar hala ve her şeye rağmen yargıyı ayakta tutuyor. Evet, Don't Look Up. Başka bir de neydi? Richard Jewell diye bir film izledim. Richard Jewell filminde öyle çok ünlü, çok bilindik aktörler falan yok. Ama filmin yönetmeni Clint Eastwood. Ödüllerin yönetmeni. Filmin başrol oyuncusu, yani Richard Jewell'ı oynayan ee, ne Hans Hauser'di? Walter ha- Paul Walter Hauser olması lazım. O, o tombiş genç, sevimli adam. Tombiş, tombiş. Ha, tombişten de biraz belki şişman ama harikulade bir oyuncu. Mükemmel bir oyuncu. Yahu yargı, polis, siyaset, bunlar dünyanın neredeyse her yerinde diyorum size aynı. Richard Jewell'da Amerika'nın o çok adil bildiğimiz Amerika'daki polisleri görüyoruz. O bin dokuz yüz doksan altı Atlanta Olimpiyatlarında bildiğimiz o bombalama olayı. Olimpiyat stadına birisi bombalı çanta bırakmıştı. İki kişi ölmüştü. Gerçi birisi bizim Türk e, T R T muhabiriydi galiba, değil mi? Adı Melih miydi? Evet. O kalp krizinden öldü. Orada ölmedi ama haber yetiştirmek için giderken hayatını kaybetti. Bir kişi de bomba neticesinde bombanın patlaması sonucu öldü. Ama yüz kişiden, yüz on kişiden fazlası da yaralandı. Aklımda kaldığı kadarıyla. İşte o filmde, izlediğim ikinci filmde Richard Jewell'da suçlanan o tombiş Paul Walter Hauser rolündeki Paul, Paul Walter Hauser'ın oynadığı o tombiş Richard Jewell'ı ve başına gelenleri görüyoruz. Amerikan polisi de aynı. Polis polis abi. Savcı savcı abi dünyanın her yerinde ama hepsi değil. İşin kolayına kaçanlar aynı. Yoksa adalet arayanlar, hukukun temel ilkelerinden vazgeçmeyenler, onlar dünyanın yine diğer bütün ülkelerinde aynı ama onlar adalet için aynılar. Fakat ufacık bencil hesapları olanlar, medya ile iş ilişkisine girenler. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Yargımızın içinde bulunduğu durumdan da çok fazla şimdilik söz etmek istemiyorum ama neler söyleyeceğim, neler anlatacağım, o G gününün gelmesini bekliyorum canlarım. Ve tabii ki burada bu cahil insanları, hamasi insanları kullanırken ya da onları istismar ederken ceplerinde bulunan bir kurum var siyasetçilerin. Cepleri de hazır bulunuyor. Gerektiğinde şak diye çıkarıp ortaya koyuyorlar. Din. E, din. Evet. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı rolünde Don't Look Up'ta Meryll Streep var. Kadın başkan, cumhuriyetçi. Nereden anlıyoruz cumhuriyetçi olduğunu? E, Nixon'ın fotoğrafını koymuşlar çalışma odasına. <laughs> Nixon da Amerika Birleşik Devletleri başkanları içinde, e, cumhuriyetçi başkanları içinde ikinci döneminde görevinden istifa etmek zorunda kalan ve adı pek çok yolsuzluğa karışan bir başkan. Aman Allah'ım ya Rabbim. Siyasetçi nasıl vıcık, nasıl bencil hesapçı, dünya umurunda değil siyasetçinin, e Amerikalı siyasetçinin. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Genel Sekreterini izlerken siyasetçiden tiksiniyorsunuz. Ve aklınıza kendi yaşadığınız ülkelerin siyasetçileri geliyor. Bunu herkes için konuşuyorum. Nasıl ufacık bencil hesaplar peşinde koştuklarını ve dinin nasıl kullanıldığını. İsa Mesih hepimizi korusun. Yahut sen koskoca Amerika Birleşik Devletleri Başkanısın. İnsanlığı kurtarması için İsa Mesih'ten mi Yardım dileniyorsun. Ya İsa Mesih kendini kurtaramadı. Sen Amerika Birleşik Devletleri Başkanısın. Tabii hayali başkan ama olsun canım, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ndan ve diğer bütün ülkelerin başkanlarından söz ediyorum. Bugün dünya insanlığını kurtarabilecek olan bugünkü şartlar altında tek sınıf var. Tek meslek erbabı var. Demokrasiyle devam edeceksek ki edeceğiz, siyasetçiler. Ama dünyanın bu hale gelmesinin müsebbibi de siyasetçiler. Siyasetçiler. Ne yazık ki. Ama olan ne oluyor? Olan aydın insanları oluyor. Olan öğrenim görmemiş olsa bile kendini eğitmiş, bir şeyler bilmediğini bilen insanlara oluyor. Dünyanın en tehlikeli insanı bilmediği halde bilmediğini bilmeyen insandır. Ya Sokrat ne güzel söylemişti ya. Bir tek şey biliyorum, hiçbir şey bilmediğimi. Sokrat söylüyor bunu. Sokrat. Bilgi hazinesi Sokrat. Canlarım, tabii benim öyle çok olağanüstü büyük kitaplı olan birisi değilim. E, yaklaşık iki üç bin kadar herhalde, bilmiyorum, kitaplarım, kitaplarım var benim de elbette. Halen yeni kitap peşinde koşuyorum. Bazen oluyor, bende de oluyor. Ya ne yapacağım bu kadar kitabı diyenler oluyor. Çok seviyorum okumayı çünkü hiçbir şey bilmiyorum. İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Her okuduğum yeni kitap bana yeni bir şeyler öğretince aslında henüz ne kadar cahil olduğumun farkına varıyorum. Daha henüz hiçbir şey bilmediğimi bildiğim için de sorgulamak zorunda hissediyorum kendimi. Acaba bu geçen seferki bildiklerim, öğrendiklerim doğru muydu? Neden? Çünkü hayat sürekli değişiyor. Hayat benim o yedi yaşından itibaren tam net olarak görmeye başladığım ama asıl net olarak gördüğüm yaş ise otuz olan o hayat sürekli değişiyor. Sürekli değişmeyen ne? İnsanın ruhu, insanın karakteri. Ben çocukluğumda tarlalara giderdik yazın anneciğimin köyünde. At arabalarıyla gidilirdi. Şimdi zannetmiyorum at arabası kullanan kalsın. Hemen her kesin en azından bir traktörü var. Ama otuz dönümü kırk dönümü olanında traktörü var. üç yüz dönüm olanında traktörü var. Ve ben buna karşıyım. Ve buna karşı olmak köylere, köylülere karşı olmak değil. Köylülüğe karşı olmak. İnsanların daha az traktörle topraklarını birleştirerek bir yardımlaşma içinde çalışamayışlarına kızıyorum.
Türkiye bu zihniyetler nedeniyle geri kalmış bir ülke. Neyse, daha fazla girmek istemiyorum. Daha fazla hepinizi de bu konuda yormak istemiyorum. Canlarım, yeni bir haftaya başladık. Artık tamamen belli oldu ki Tayyip Erdoğan muhalefetin erken seçim sevdasını istismar edecek. Bakınız, Ekrem İmamoğlu'nu çok büyük ihtimalle görevden alacaklar. Tahmin ama temenni değil. Asla temenni değil. Ve İmamoğlu'nun görevden almak için her türlü oyunu sergiliyorlar. Ya yazıklar olsun ya. Bir ülke düşünün, o ülkenin cumhurbaşkanı, o ülkenin en büyük şehrinin ve tarihi boyunca en çok oyu almış olan başkanının utanmaz olduğunu haykırıyor. Utanmıyor diyor. Allah aşkınıza doğru söyleyeyim. Eğer ortada bir utanmama varsa acaba o utanmama eylemini yapan kim? Ekrem İmamoğlu mu gerçekten de? Gerçekten de Ekrem İmamoğlu mu utanmazlık ediyor? Lütfen hangi siyasi partiden olursanız olun, Ekrem Bey'e oy verin ya da vermeyin ama elinizi vicdanınıza koyun. Asıl utanmayan kim? Bu sorunun cevabını bulmalıyız ve bu sorunun cevabını doğru vermeliyiz canlarım. Bakar mısınız? Hayrettin Karaman isimli bir ilahiyat profesörü ki Cumhurbaşkanı danışmanı ortaya çıkıyor. Devletin, devletin faiz yerine koyduğu, yani bankalara siz ödemeyin. Siz kendinizi kurtarın, sizin adınıza ben ödeyeceğim. Tabii ben dediği devlet, devlet kim? Millet. Siyasetçi ne ki ya? Ya siyasetçi ne ki ya? Siyasetçi bizim seçtiğimiz insan ya. Devlet asıl olan biziz ya. Bunu söyleye söyleye otuz senede dilimde tüy bitti. Bu ülkeyi cahiller yönetiyor isimli kitabımdan başlayarak devletin biz olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum. E tabii ki anlatamıyorum. Beni tanıyan kaç kişi var? Beni izleyen kaç kişi var? Ya da bana inanan kaç kişi var? Ama bu olacak. Önünde sonunda millet, halk, ulus ne derseniz deyin, devletin kendileri olduğunu görecek, anlayacak. İşte böyle bir ülkede milletin vergisini, milletin vergisini bankaların ödemesi gereken faiz yerine adını değiştirip ödeyen siyasi iktidarın o verdiği paraya hibe diyen, hibe diyen bir ilahiyatçı var memlekette ve Cumhurbaşkanı danışmanı. Hibe diyor, hibe.
Ya bu adama birisi öğretsin. Hibe denilen şey zenginlerin fakirlere karşılıksız olarak verdikleri bir para ya da bir mark ya da bir mülktür ihtiyaç sahiplerine. Burada devlet ihtiyaç sahiplerinden alıyor. Bankada tek kuruş Türk lirası ya da tek sent doları, dövizi olmayan insanlardan alıyor. Yeni doğmuş bebekten alıyor. Tüketici olduğu için. O aldığı paraları zaten para içinde boğulmuş, para içinde yüzen insanlara veriyor ve bir ilahiyat profesörü utanmadan, işte asıl utanmazlık bu, utanmadan devletin yaptığı hibedir diyor. Ya yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Ya canlarım, neyse uzatmayayım. Bir haftaya böyle biraz hafif sanki öfkeli gibi başladığım için ve bir de tabii huzurunuza geç olarak geldiğim için, geç vakitte geldiğim için beni lütfen bağışlayın. Lütfen ama beni anlayın. Bu siyasetçi zihniyetleri, bu din insanı zihniyeti, bu yandaş medyadaki yalakalık, bencil hesaplık, hırsızlık, uğursuzluk, şerefsizlik, haysiyetsizlik varken tabii zorlanıyoruz, tabii zorlanacağız. Ama inanın göreceksiniz çok yakın bir zamanda artık bilmediklerini bilen insanların ve bilmediklerini kabul eden insanların sayısı gerçek cahil, gerçek kötü insanlardan çok daha fazla olacak. Ve işte o öğrenimi olmasa bile cehaletinin farkında olan iyi insanlar kullandıkları namuslarıyla, yani oylarıyla bu ülkeyi kurtaracaklar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.